Uzun zamandır video atmıyordum. Son halini sizlerle paylaşmak istedim. Kısa bir video olacak. Hemen şöyle girişten hızlıca başlıyorum. Ön taraf neredeyse bitti gibi sayabiliriz. Sadece ön konsolun e, boyası olacak. E, o da tabi krem renginde, bej renginde olacak. Çift renk yapacağız. Komple bej yapmayacağız da altını bej, üstü gri şekilde kalacak. Ön taraf bu şekilde oldu. Ön koltuklarımız dönerli. Arkaya doğru dönebiliyor. Hemen yukarıda televizyonumuz var. Bir dolabımız var. Karşıda bir dolap alanımız var. Klimayı buraya monte ettik. E, araç aküsüyle çalıştırdık. Çalışıyor. Fakat e, bazı hesap edemediğimiz durumlar var. İşte kablo uzunluğu, inverter'ın büyüklüğü vesaire. E, ondan dolayı biraz tehlikeli hale aldı. Çünkü on iki volt bildiğiniz gibi biraz tehlikeli. Arkadaşlar e, araçtan gelen enerjiyle klimayı çalıştırma olayını şu anlık iptal ettim. Çünkü e, altı yüz wattlık bir enerji tüketimi var. Düşük de olsa e, akım çekiyor. Akımda işte kullandığımız kablo kesitinin kalınlığı, ben on altı milimlik kullandım. Belki yirmi milimlik kullansaydık sıkıntı olmayacaktı. E, veya olacaktı, bilemiyorum. Ben on altı milimlik de denedim. bir metrelik kabloyla. Inverter'ı da e, şu koltuğun hemen altına koydum. Öndeki koltuğun altına. Fakat e, bir tane inverter'ı yaktık. Yani bin, bin wattlık tam sinüs inverter yandı. Yani denedim, on beş dakika falan denedim. Hiç problem yoktu. Bir anda duman çıktı. Şimdi on iki volt dediğim gibi tehlikeli olduğu için arabayı dahi yakabiliriz. Çünkü büyük kablolar, e, büyük akım çekiyor. E, onun için e, tehlikeli bir durum. Yani ne kadar o kabloyu kısa kullanırsak o kadar iyi, ama tabii motor bölümüne inverter'ı yerleştiremeyeceğimiz için e, en yakın koltuk altını buldum. Fakat onda da dediğim gibi inverter'ı yaktık. Tekrardan yeni bir inverter aldım. Bu sefer inverter'ın da e, ısındığını fark ettim. Yani sürekli fan açıyor. E, bir de e, kablolarda biraz ısınmaları gördüm. Yine on, on dakika on beş dakika çalıştırmada bu şekilde en sonunda vazgeçtim arkadaşlar. Çünkü e, uğraşacak çok bir vaktim de yok. E, araçın yapımı uzun sürdü. E, ama şu an klimayı kullanmak istersek dışarıdan aldığımız elektrikle kullanabiliriz. Gittiğimiz kamp alanlarında veya bulduğumuz elektrikle klimayı kullanabiliriz. Onda bir sıkıntı yok ama araçta hareket halindeyken şu an kullanılabilir durumda değil. Dediğim gibi nedenleri de bu şekilde. Hemen arkaya doğru geçiyorum. Burada üçlü koltuğumuz var. Bu açılınca iki kişilik yatak oluyor. Belki daha öncesinden de bilginiz var. Bu çekyat tarzında öne doğru açılıyor. Bu arkası da yatınca burası iki kişilik bir yatak oluyor. Üstte dediğim gibi dolabımız var.
Hemen arka tarafa geçiyorum arkadaşlar. Arka tarafımızı bu şekilde böldük. Ee, banyoyu bu tarafa, mutfağı bu tarafa aldık. Şuraya e, perde gelecek. Tabi ön tarafa da bir perde olacak. Banyomuzu göstereyim size. Banyoyu sade yaptım arkadaşlar. Lavabo koymadım. Çünkü dar, yetmiş beşe yetmiş beş. Lavabo bayağı bir bu alanı e, daraltıyor. Onun için biz bu alanı lavabo koymadık. Bir tane duşumuz var. İşte birkaç aksesuar koyduk. Ayna vesaire. Buraya da kasetli tuvaletimiz gelecek. Hem tuvalet hem banyo olarak burayı kullanabileceğiz. Burası bu şekilde. Dolaplarımızda her yerde kilit sistemimiz var. Mutfak kısmına gelecek olursak mutfağımız böyle yetmiş beşe elli santimlik bir mutfak var burada. Mutfakta küçük bir lavabo ve ocağımız var. Tek gözlü. Burada da bir penceremiz var. Yine perdemiz var. Bu cam açılıyor arkadaşlar. Çünkü e, bu alanda yemek falan pişirdiğimizde buradan kokunun, dumanın çıkması için. Burada dolaplarımız, çekmecemiz var. Hemen burada da mini bir buzdolabımız var. <laughs> Yani bu buzdolabı iş görür mü? Daha test etmedik ama bence iş görür. Hiç yoktan iyidir diyorum. Bir tane buzdolabımız var. Yani alan küçük olduğu için her şeyi, her şey var ama minimal. Öyle söyleyebilirim. Bu arada buraya Webasto'muzu taktık. Webasto'ya e, kapatma yapacağız. Bunun etrafını kapatacağız. E, yani burada küçük bir alanda bunu değerlendirdik. Bunun deposu da bagajda arkadaşlar. Yakıt deposu oradan geliyor. Bunu test ettik. Çalışıyor. Bir problem yok. Su tesisatımızı çektik. Onların testini yapacağız. Kaçak vesaire var mı diye. Arkaya da ranzalı yaptık arkadaşlar. Yani böyle baktığınızda dar gibi görünüyor ama yani buranın e, yatağın eni altmış beş santim. Aşağısı yüz yetmiş sekiz yüz seksene yakın geliyor. Yani ben, benim boyum bir yetmiş yedi yetmiş sekiz. Ben buraya sığıyorum. altmış beş santimde eni var. E, girip çıkması tabii öyle bir anda girip çıkamazsınız. Yani biraz dikkatli girip çıkmak gerekiyor ama bu alanı elli santim eni var. E, girip çıkılabiliyor. Ben test ettim. Üst kata da çıktım. Yattım. Alta da girip çıktım. Bir problem yok. Burayı da böyle bu şekilde ranzalı değerlendirdik. Çünkü dört kişi bu araçta kalabilecek şekilde. Onun için burayı böyle değerlendirdik arkadaşlar. Güzel de oldu, bilmiyorum. Yine yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Bittiğinde de son halini sizlerle tekrardan paylaşacağım. Dışına falan biraz aksesuar vesaire yapacağız. E, farlarımız kötü. Arka stoplarımız, onları yeni aldık. Onları değiştireceğiz. Birkaç e, aksesuar daha ekleyeceğiz. Ara, aracımızı bitireceğiz. Muhtemelen bu hafta sonu bitecek. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Yine sorunuz olursa yanıtlamaya çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkürler.